Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Biliyorsunuz bizim eski bir tane sunucu vardı arkadaşlar. Yani eski değil de en sevdiğimiz sunucu olan şu anda sunucudayız. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yanımda yani bu bilgisayarın sahibi Hexort arkadaşlar. Ona da buradan teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen. Evet arkadaşlar, şimdi çok gelişmiş bir sunucu arkadaşlar. Şimdi buradan aşağıdan ineyim ben bir. İnemiyor. Şimdi arkadaşlar burası depo ya da mutfak gibi kullanılacak. Ya da burası mutfak olacak arkadaşlar. Kendimi kopyaladım bu arada arkadaşlar. Bu benim ama şu anda böyle duruyor. Survivor'a hemen şöyle bir dakika. Evet. Ben hala da buradayım. Evet, ona vurduğumu kendim de hasar alıyorum. Bu yukarısı arkadaşlar bilgisayar odası. Yani şehrin kameranı izleyebiliyorum. Şimdi buradan da çıkalım. Böyle yaptık arkadaşlar dışarısını. Burada yankı Hexort bir şeyler yapıyor.
Yağız yapıyor.
Yağız. Bunu yapacak. Bir de burada da kale var arkadaşlar.
En eski zamanlardan biri.
En eski. Bu arada bu kalenin içini ne yapalım arkadaşlar? Onu yorumlarda söyleyin.
Spectator'a geçsene, daha kolay gezeriz.
Tamam. Burası kullanılmayan ev. Ya bunu da silelim buradan ya.
Yağız'ın evi, Yağız'a sormak lazım.
Bunu silelim, çok saçma duruyor çünkü orada.
O evde yılbaşında Yağız yapmıştı.
Burada da bunu da Yağız yaptı.
Ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Ama Yağız patlattı. Burada en şeyleri vardı. Kristalleri.
Yağız. <laughs> Şimdi burada da Lazer kulesi.
Lazer kulesi.
Burada da marketler var arkadaşlar.
Buraya zaten biliyorsunuzdur eski zamanlardaki gibi. Yeni yaptığımız yerlere geçelim bence.
Yeni yaptığımız yerler. Zaten siz şunları...
Altında olduğun güneyin evi mesela.
Burası Güney'in evi arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle hemen üst katına da çıkalım. Böyle bir yer arkadaşlar. Yeni yapılan ne var?
Ana yolu gösterdim mi?
Şurası. Ha, ana yolunu da göstereceğim bu arada. Burası ne için? Burayı ne için yaptınız?
Cami yapacaktım da.
Bahane olmuş oğlum cami.
Daha yapamadım.
Maşallah.
Bak şu sadece meşalelendirmek 2 günümü aldı.
O maşallah. Evet arkadaşlar, şimdi ana yolun başlangıcından
Sol tarafı gösterme sakın. Pembe yerli.
Ne ki? Ben bilmiyorum ki.
Boş ver. Boş ver.
Bana neden söylemediniz?
Orası benim yaptığım bir yer. Gizli değil ama olsun.
Evet. Burada da polis binası arkadaşlar. Bu polis binası.
Bugün yaptım bunu da.
Bunu bugün yaptı. Burada Yankı'nın internet kafesi var. Şöyle içine gireyim mi?
Gir gir.
Evet, burada masa 1. Ay, işte masa 1, masa 2, masa 3, masa 4, masa 5. 5 tane masa var arkadaşlar. Burada da kasa.
Kasamız.
Yani böyle arkadaşlar kısaca. Şöyle çıkalım. Böyle bir portal var arkadaşlar. Şimdi polis binasına girelim.
Oldukça geniş. Bu arada yeni polisimiz Güney, haberiniz olsun arkadaşlar, seçildi.
Çok geniş. Evet arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Yağız. Sen neydin? Kurucu. Hexort kurucu arkadaşlar. Ben de belediye başkanıyım. Burası böyle. Çatı katına da çıkalım. Çatı katı. Ha, helikopter yeri.
Hı. Şu binayı apartman yapacaktı. Yağız da yapamadı.
Buraya.
Düzelteceğim ben onu bir ara.
Bence de bunu Yağız mı yaptı? Maşallah Yağız güzel.
Ama bana 4 stek elmas ödedi onu yapmak için. Oradaki tuş taşlar var ya.
Hı.
Bu Yağız'a pahalı. Bak şu pembe yer.
Pembe.
Oraya sakın gitme.
Neden? Vay, sen şimdi böyle dediysen benim içim kıpır kıpır ha, ben gitsem mi acaba? Ne var ki acaba ya?
Dalga geçerler, boşver. <laughs>
He, tamam.
Burası benim evim. Gizli geçidi de gösterebilirsin yani. Survivor'a geçip.
Survivor'a. Ha.
Sen o gizli yeri gösteremiyorsun lan.
Şöyle hemen bir dakika. Hop.
Orada da benim bilgisayarım var.
Geçtik.
Şurada arkadaşlar sola göster ilk önce. Solu göster. Burada crafting table var ya arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde geçemiyorsunuz. Bunu böyle
Açılıyor.
yaptınız mı? Gireyim mi?
Gir. Şu an zaten sandıklar boş.
Burada da gizli geçit var arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok ama.
Ama buradaki gizli geçidi herkes biliyor zaten.
Evet arkadaşlar.
Yani nasıl yapıldığını biliyor daha doğrusu.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Kuzey hariç diyeyim o zaman. Bir kez daha. Tamam.
Tamamdır.
Üst katta bir şey yok.
Burası da böyle. Ben şimdi geriden Spektor'a geçeyim arkadaşlar. Burada
Sen gizli yerimi göstereyim mi benim?
göstermiyor.
Bir tane daha gizli yerim var benim. Onu sen bilmiyorsun onu.
Ha.
2 dakika tut, seni götüreyim mi oraya?
Götür bakalım. Bu arada arkadaşlar burada da Türk bayrağımız var. Herkesin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarım arkadaşlar.
2 gün sonra mı açacağım o videoyu?
Yo, şimdi atarım, fark etmez.
Şimdiden kutluyorsun yani. Arkadaşlar burada hani bir yer var ya, köprü.
Şimdiden.
Tam şu tarafa doğru gittiğinizde caminin hemen arkasında şurada suyun üzerinde duran yol var ya arkadaşlar. Buradan denize geçtiğinde şurada sizi bir kapı karşılıyor.
Bunu ben neden bilmiyorum?
Bu vardı zaten de çok en eskiden biri vardı. Ama yerini değiştirdim ben bunu.
Ha, bunu biliyorum oğlum ben.
Ama yerini değiştirdim işte.
Neden değiştiriyorsun birader?
Böyle bir yer. Tabloları geri getirdim, hatırlıyor musun? Burada tablo yoktu. Aa, bizim dede ölmüş. Hatırlıyor musun burayı?
Evet.
Ama tablolar yoktu o zaman.
Bu arada video 6 dakika oldu. 8'de kapatıyoruz.
Tamam. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey oldu. Messi hani buradaydı ya.
Hı.
Messi normalde farklı bir yere yapacaktım. Bu yolu açacaktım. Kafaları falan taşıyacaktık. Buradan yapacaktık yolu. Ama şurası buradan bağlandığı için buradan yapacaktık işte. Buradan götürecektik böyle. Şehri gezdirecektik. Ama yapmadık. Bir de şurayı gökkuşağı yaptım ben arkadaşlar. Ama pembe yeri göstersem mi? Göstereyim mi? Göstermeyeyim mi? Göstereyim. Göstereyim ama arkadaşlar. Ama tabelayı göstermem.
Ya dur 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 dur. Arkadaşlar 10 like'da bunun içini göreceğiz. 10 like atarsanız arkadaşlar bunun içini biz bir sabit kal şöyle. 10 like atarsanız arkadaşlar bunun içine girip göreceğiz arkadaşlar. 10 like, bakın arkadaşlar sadece 10 like istiyoruz. 10 like'da bu evin içini göreceğiz arkadaşlar.
Bu video bu kadarlıktı arkadaşlar. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Şurada 30.
Bir şey olmaz ya, şimdi kapatalım.
Tamamdır o zaman şimdiden kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla like atmak istiyorsanız hepsi aşağıdadır. Arkadaşlar abone olun. 100 aboneye çok çok az kaldı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.